Merhaba arkadaşlar, bugün Clancy çıkardık ve Clancy ile bugün Clancy yüz kupa kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu anda ilk tek hesaplaşmamızı oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasılmış Clancy. Şöyle. Şu anda arkadaşlar ben bunu direkt aldığım için geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Gelmesin. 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 Ultim dolu şu an. Ama ultim şu anda uzaklarda filan. Yani bakıyorum, göremiyorum. Şuna bir vurayım. Şurada bir tane Blash diye bir oyuncu var. Ona vuracağım da. Gel gel hadi öl. Hadi noob ölsene. Ölmüyor bak bak. Ölmüyor bir de. Clancy şu anda baya bir şey yaptık. Bak bak şu oyuncuyu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geliyor. Geldi. Ve işte bu kadar. İlk maçımızı yaptık. Şu an. Şu an ilk maç bu. Gördüğünüz gibi Clancy bu. En iyi karakterlerden bir tanesi. Yeni açtım ve bence çok iyi. Şimdi biz yüz kupa kasacağız bir günde. Şu anda on üç kupamızı kastık. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı like tuşuna basın lütfen. Hop hop hop. Hadi bakalım. Abo abo Ems Ems kaçalım. Ems geliyor, kaçalım. Şöyle belki bizi rahat bırakır diye. Yoksa normalde ben toksik yam, toksik değilim. Çok gıcık oluyorum bu beyalara ya. Ölmüyorum aslında normalde de tabii. Veya kim ölür ki? Ama durduruyor. Tamam, kaçmamız lazım şu an. Kupa katmak için. Kaçalım. Hızlı koş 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 koş. Bakın üç savaşçı kaldı ve ben hala bir tek şey bile kasmadım yani. Bu nasıl bir şanstır Allah aşkına. Bak bak gene geliyor. Bak gene geliyor. Uf ya çok gıcık oluyorum. Çok gıcığım şu an. Hadi bakalım. Clancy'yim ben. Gel gel yaklaş. Hadi yaklaş gel gel gel. Hop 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 yaklaş. Yes. Clancy çok iyi karakter arkadaşlar. Mükemmel bir karakter. Müp yani çok müp. Arkadaşlar şu anda tam tamına bakalım bir. Şu anda arkadaşlar tam yirmi sekiz kupa kastık. yirmi sekiz O kadar. Zaten bir elmasında olunca Doktor Edgar'ı da alacağım. Onun için de video da yaparız. Çekeriz video güzel bir tane. Hop. Tamam. Abone ve like atmayı da unutmayın ayrıca arkadaşlar. Bildir- abone olursanız bildirimleri de açın ve güzelce izleyin bizi. Hmm. Aslında ben normalde bilgisayardan Roblox oynuyorum ama bilgisayarda çekmek çok zor. Yani yalan mı? Abo bak bak. Geliyor. Barley geliyor. Kaç kaç. Kaç hızlı kaçalım. Piper mı? Tamam. Şu an çok hızlı gidiyorum. Tam çok kötü köşeye sıkıştım şu an. Uf, tamam öldü. Öldü mü bakayım bir. Ölmüş. Burada bu düşmanlar da bayağı bir iz bırakmış. Şöyle alalım bunları da gelmesinler. Öf, gene geldi. Bal geldi, bal. Bul. Bak kesin buradan girecek ha. Bak bence buradan girecek. Ben bunu ya hemen burada saklanmamız falan lazım. Çünkü bakın geldi gelecek ha. Geliyor. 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 Geldi gibi gelmemiş. He, tamam. Balı da öldürdük. Benim İngilizcem çok az da olsa biraz kötü isim söylemekte. Şimdi bakalım kaç kupa kasmışız. kırk üç. Arka, arkadaşlar eğer elli abone olunca canlı yayın açacağız. Ve Roblox'ta beş Robux dağıtacağım canlı yayın sonunda. O yüzden kanalıma abone olun ve like atın. Şimdi El Primo'yu öldürmemiz lazım. Heh, El Primo geliyor. Geliyor. Gelmeseydi keşke. Yapacak bir şey yok. Levre ile Lovin. Şu anda çok çok şey kritik bir maç şu an. Baya bir kritik. Çünkü hem buradan şey geliyor hem de gel hadi gel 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 gelin. Gel sen de gel. Hop öldürdüm. Abo abo Levri ile Lovi, Levri ile Lovi. Ay gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Ya geldi ya. Of, çok kötü. Neyse en azından aldık mı? Sıra beş. Kazanma serisi boş verelim. Hala kazanma seviyemiz var arkadaşlar. İyi ki. Bu arada çok güzel vallahi oynuyoruz bence ama bazen tek bazen böyle şanssız oluyoruz. Mesela şu, mesela bot olduğunu da anlamanın yollarını göstereceğim. Eğer bu video on like gelirse. Kanalıma abone olun ve like atın işte, ne bileyim ben.
Hedefimiz on milyon abone. Tabii tabii olursa. Şu anda çok hızlı kaçmam lazım. Aslında Clancy bayağı bir iyi karaktermiş yani. Şu an hızlıca gidiyorum ama bu geliyor. Geliyor. Gelme. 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 Geliyor. Çok kötü yere daldık. Sen öl bak. Abo. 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 Of, of. Ultimiz doldu. Tamam, ulti doldurursa tamam. İyidir. Şöyle biraz kontrol falan edelim. Heh, tamam işin. Sen de gel bakayım. Gel gel gel. Hop öl. Ha, tamam öldü. Oh be, çok korktum. Evet, çok korktum. Noob'lar. Öldürdüm hepsini. Knockout ettim daha doğrusu. Bakalım kaç kupa kasmışız. Hadi gelsin on beş kupa. O güzel. Yes, Michael Jordan. Böyle giderse böyle giderse arkadaşlar yüz kupa değil bin kupalık halini bile yapabilirim. Yani çok iyi karaktermiş Clancy. Clancy, Blancy, Clancy, Blancy, Clancy, Clancy. Evet, şimdi yanımızda hızlı bak bak geliyor ha, kod geliyor, kod geliyor. Çok dikkatli olmalıyız. Kupa kaybedersek bu benim için kötü olur. Tabii sizin için kötü olmaz. Sonuçta siz oynamıyorsunuz. Sonuçta siz şu an beni izle, izliyorsunuz sadece. Yani bir şey olmaz size ya. Evet, yani bir şey olmaz da Klan Savaşçı yedi. Hadi. Abo, abo, abo. Öldük. Bey öldük. Şu an çok mutsuzum. Bakalım. Ah be, gitti. Arkadaşlar gitti. Çok üzgü- üzüldüm vallahi. Kupa kasıyoruz. Kupa kasıyoruz. Hedefimiz abone olarak on milyon. Bu videoya yüz like gelirse bunu bin kupalı halini yapacağım. Çünkü ve yüz like gelmesi ben imkansız buluyorum be. Evet, imkansız bence. yüz like gelmesi imkansız. Öyle değil mi? Hadi like tuşuna basın. Oh yeah. Bu bak Piper geliyor. Piper, Piper. Gelme gelme. Leonel sen de gelme. Gelme hadi gelme. Allah rızası için gelmezsin. Hadi. Hadi doğru bu Allah. Bu Hristiyandı.
Hadi gel. Gelsene gel. Hop. Hop hop hop. Gel gel. Korkuyor ya. Korkak. Heh, öldü be. Sonunda. Ama o zamana kadar bak. Şimdi beni bot sanıyor ya şey. Heh, bot. Kendisi bot. Alalım şunu. Şöyle şunları da alalım. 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 Bak Frankenstein abimiz kalmış ha. Frankenstein abimiz. Bu Frank en fazla oynananlar listesindeymiş. Öyle duydum. Yani duymaz olaydım diyeceğim de ama ben Frankenstein'i seviyorum. Kazandık gene. Bakalım kaç kupa? Gene on kupa kastık ve sadece otuz altı kupamız kaldı arkadaşlar. Hayır dedik. Başlasın maçımız. Kazanalım bir milyon dolar. Şaka şaka. yüz kupa. Kısalım. Kısalım da kısalım. Klas ile kısalım. Kısalım da kısalım. Klas. Şöyle hızlı. Hop hop hop. Geliyor geliyor. Hızlıca kaçalım biz bunlardan. Şöyle. Eveden kaçmamız lazım. Eve mi meve mi? Siz karar verin. Yorumlara yazın. Yakında anket de yapacağım bunun için. Hoppala. Hoppala. Eve de ölmüyor ha. Üf ya ultiyi boşa attırdı be. Ulti ulti. Çok güzel bir ultimdi. Hah, geliyor geliyor gene geliyor ya. Gene geliyor. Gelmesene be. Gelme gelme be. Üf ya. Sıra dört. Ama neyse en azından yedi kupa kazandık. Hayır dedim ya. Bizim kulüpte. Artık yeter. Arkadaşlar on dokuz kupamız kaldı. Bana abone olun ve like atın. Buna bin bunun beş bin kupalığını yaparız. beş yüz kupalığını yaparız daha doğrusu. beş bin kupa kasmak yani bir yirmi dört saat falan alıyor. Bayağı zor. Arkadaşlar bu arada şu an kanalıma abone olan bir kişiye Brawl Pass Plus dağıtacağım dermişim. Çünkü Brawl Pass Plus alacak paramız yok. Ayrıca daha on yedi abone on yedi aboneyiz. Hadi gelme gelme. Gelme bana gelme. Geliyor bak bak hala geliyor. Bak üç koldan dalıyor ha. üç kol. Bir bu, bir sen, bir şu M G İtalya no sono mu? What the heck?
Şimdi şöyle şunu da aldık mı tamam. Diyeceğim de alamadık. Neyse o da zor. Felaket bir karakter yani. Aş, heh, tamam öldürdük. Şeyimizi alalım. Sen ya hak. Ya boş verelim. En azından dokuz kupamızı aldık. Şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak on kupamız kaldı. Siz kaybedersek de kaybetmesek de abone olun ve like atın. Tam on üç dakikadır videodayız. Şu anda çok heyecanlıyım. Hadi bakalım ya hak bismillahirrahmanirrahim. Abu abu abu. Tamam abicim gelme gelme. Gelme Allah rızası için gelme. Bak bak. Bak görüyor musun bak. Benim de çocuklarım var. Şaka şaka ben daha çocuğum ki. Nasıl çocuklarım olsun? Şakalıyoruz. Şaka yap. Çok eğlenceli diyeceğim de geliyor. Gelmeseydi be. Gelmeseydi. Ah be aga be. Aga. Gitti. Gitti. Gitti o gitti. Niye gitti be? Niye niye niye? He? Abu şeye girdik. Bu arada arkadaşlar bunu da alacağım. Eğer yüz kupayı kasabilirsek arkadaşlar. Siz bana her siz bana üç abonem daha olursa, yirmi abone olursak onu alacağım ve sizinle birlikte onunla da elli kupa kasacağız. Oley oley söz. Bu arada Clancy ile hiç oynamadım normalde. Şu an bu ilk oynanışlarım yani. Zamanında Clancy yoksa almadım. Eller oynasın. Bekliyoruz gene. Evet bekliyoruz. Gelsin. Clancy adamsın. Her böyle yeni karakter geldiğinde size like ve abone dileneceğiz. Başka ne yapacağız söyleyeyim mi? Göstereceğim. Bekleyin bir şu baldı atlatayım. Gelme bal gelme. Gelme Allah rızası için gelme. Yani seni ben öldürürüm ki yani. Çok mantıksız. Üç kere kaybedince zaten bot geliyor. Hesap oluşturma tarihi yok. Söylemeyeyim onu. Öl. Hadi öl. Ve Clancy gücü. Hadi bakalım. Biz yüz elli kupa daha kasacağız demiştik ama neyse. Hadi bakalım alalım Clancy'mizi. Bunlardan hangisini alayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.